Her canlının içinde bulunan bir duygudur öfke. Ancak vakti geldiğinde sağaltılması gerekir. Ömür boyunca öfkeli halimizle olamayız. Öfkenin zaten idare ettiği organlar vardır. İşte karaciğer ve mide. Eğer bunu çok yoğun bir şekilde yaşarsak bu organlarımız zarar görür. Peki biz öfkeye niye ihtiyaç duyarız? Niye sağaltma gereği hissederiz? Bir olay yaşadığınızda ya da bir hal başınıza geldiğinde eyleme geçmediniz. Yani sabır dediğimiz olayı yapmadınız. Sakinleştiniz, nezaketle, nezaketli sözcükler kullanarak olayı geçiştirdiniz. Ancak bu her geçiştirme eğer o olayı kökünden çözmediyseniz tekrar etmesine sebep olacaktır. Her zaman sakin halde kalamayız. Biz çünkü sakin halde kaldığımızda vücudumuzda başka bir organları konuya değişim vermiş oluruz. Eğer harekete geçmem gerekiyorsa geçmem gerekiyordur. Bunun sadece şeklini benim kendi irademe kalması gerekiyordur. Bazen de bu durumda sadece sizin değil, karşınızda olan kişinin ya da olayın size ihtiyacı vardır. Ve başkasından duyduklarını yeterli gelmeyip sizin o anki ifade şekliniz, adı öfkelenmiş olabilir, adı sesini yükseltmiş olabilir, adı bana çok kızdı olabilir. İşte dediğimiz hani tokat gibi çarptı ifadesini karşıdaki insana ihtiyacı olduğunda sizin seçilmiş olduğunuz anlamına gelir. Burada yaşadığımız hiçbir eylem bizim kötü bir insan olduğumuz anlamına gelmez. Evet, kötü insan da vardır, iyi insan da vardır. Ancak öfke sağaltılmalıdır. Ömür boyu ben sakin kalacağım, derin nefes alacağım, işte kendimi kontrol altında tutacağım gibi ifadelerle ancak kendimi kandırırım. Hayır, vücudun onu atması gerekiyorsa atması gerekiyordur. Vücut onu attığında o olayın tekrar etmemesi için zaten bu geliyordur. bir, iki, üç, dört ama bazen kendi hal ve hareketinizle orada noktayı koyma şekliniz öfkenizdir. Alemlerin Rabbinin bile öfkesi olduğuna göre, Celal esmasıyla da hareket ettiğine göre bir insan olarak benim öfkemin olmaması normal değildir. Üzerinde yaşadığım dünyanın dahi öfkesi varsa ve onu da depremler, işte fırtınalar ya da vesaire olaylarla, yanardağ patlamalarıyla gösteriyorsa, ben bir aciz insan olarak, yaratılmış bir insan olarak öfkeme yenik e, düştüm de işte ben bunu yapmamalıydım gibi kendimi e, hırpalayacak hareketlere girmemeliyim. Evet, onun orada yapılması gerekiyordur. Onun orada söylenmesi gerekiyordur. Ya da o masaya vurulması gerekiyordur. O kapının da çarpılması ya da gemilerin yakılması gerekiyordur. Bunun olması gerekiyorsa doğrudur. Bir şey oluyorsa o en doğru zamanda olur. Hiçbir zaman ay bunun zamanlaması yanlıştı işte ben şimdi sussaydım da şöyle olsaydı gibi değil.
Yaradan nasıl yanardağları dünyanın öfkesiyle patlamasına diyor mu şu gün şu tarihte olacaksın diye? Hayır. Demek ki her şey olması gerektiği vakitte. Burada aslında en dikkat etmemiz gereken konulardan biri insanın el kitabı olan astroloji haritasını iyi bilmesi. Ben bunu kendi haritamda şöyle biliyorum. Benim Mars'ım akrep ve çok güçlü. Evet, ben ne yapıyorum? Bekliyorum. Sakince olayları seyrediyorum, izah ediyorum, gösteriyorum. E, bu süreyi biraz uzun tutuyorum. Ama o güçlü akrep artık durmuyor yerinde. Çünkü kendime zarar vereceğim noktada olması gereken hal ve hareketi yapıyor. Ya orada benim ona ihtiyacım oluyor ya da karşımdakinin de onun benden duyması gereken ya da benden görmesi gereken onun iyiliği için bir hal oluyor. Ben bunu bildiğim için kendi durumumu, evet, bu ilk sistemi uyguluyorum. Sakin, sessiz, tolere edelim. Çünkü sonrası yıkıcı oluyor. Ama bunu ben bildiğim için böyle oluyor. Siz de bunu öğrenmelisiniz. İşte illa bu ay şu e, akrep burcuna girdi de şöyle olacaktı, işte e, felaketler olacaktı ya da döviz artacaktı, borsa düşecekti. Astroloji aslında bu değildir sevgili dostlar. Astroloji sizin tanımanız için elinize verilmiş bir e, yol haritasıdır. Sadece kendinizi bilirsiniz. İşte ben e, öfkemle nasıl baş edebiliyorum? Mars'ım akrep. Çok fazla bir şey yapmama gerek kalmıyor. Son dakikada son vurguyu yapıyorum ve olay bitiyor. Ama ben bunun farkındayım. Siz de bunu öğrenebilirsiniz. İşte e, astroloji haritama göre nasıl konuşmam gerektiğini ben biliyorum. Yaradan bana bu kitabı vermiş. Benim illa gelecekle ilgili işte şimdi şu anda ne oldu, dünya batacak mı, olacak mı? Hayır hayır, bunlar hiçbir işimiz yok. Bunlar olayın son yıllardaki e, gösterişi diyelim. Ben kendi haritama bile bakmıyorum. Bir kere bakmam yeterli zaten. Çünkü harita öyle her dakika önüne alınıp bakılacak bir şey değildir. Ha, çok önemli bir konu olabilir ama inanın o çok önemli bir konuda bile işte dersiniz ki şu an şu tarihler çok iyi, senin için bir iş kurabilirsin. Ama o anda imkanınız yoktur, kuramamışsınızdır. Demek ki her şey vaktinde olur. İşte şu tarihler sizin için evlilik için iyidir ya da bu eşinizle evet evlenebilirsiniz ya da bu eşiniz size uygun değildir gibi astroloji haritalarında bu tür şeyler bakılıyor ve gerçekten de güzel sonuçlar veriyor. Ancak sizin bir deneyim yaşamanız gerekiyorsa, o evlilikle ilgili öğrenmeniz gereken bir şey yaşıyorsanız o yaşanmalıdır. Onun önüne geçmek bir sonraki e, olayda, bir sonraki evlilikte daha büyük bir olayı çağrıştırırsınız. Olaya böyle bakmanız gerekiyor. Ben şimdi önüme geleni yedim mi? Tamam, bitti benim görevim. Ay bundan sonraki daha gelir, daha iyi olur gibi düşüncesiyle başka bir yere gidip de dolaşmamın bir anlamı yok. Ne yaşıyorsam benim en yüksek hayrımı olan haliyle gelir. Önemli olan benim bunu anlamam ve bunu idrak etmem zaten. İşte öfke de öyle. Sürekli ben sakin kalmalıyım, işte Budistler gibi mantralar söylemeyeyim. Hayır, ben bir insanım. O safhaya gelip vücudumda hangi organıma bununla değiş tokuş yapıyorum? Hangi kişiliğimden veriyorum? İşte cinselliğimden mi veriyorum, dişiliğimden mi veriyorum? Yani bir şeye değiş tokuş yapmak demek işte çok sakin kalmam gerekiyor. Bir yere bir şeye takas etmem gerekiyor. Öyle bir şey yok. Ne oluyorsa benim en yüksek hayrım oluyor. Eğer o fırtına kopacaksa kopacaktır. Ha, bunu nezaketli şekilde koparabilmek tabii ki önemlidir. Ancak bu size ait bir olay değildir ki. Ka- dediğim gibi karşıdakinin de buna ihtiyacı vardır. Belki ona siz bir tokat gibi onu çarptığınız vakit o kendine gelecektir ve Yaradan sizi ona vesile kılmıştır. Daha önce birileri anlatıyordur, anlatıyordur, anlamamıştır. Ama sizinle ortak noktası buluşmuştur ve orada her iki taraf da aslında şifalanmıştır. Olayları bu şekilde ele almalıyız. Ben işte her dakika sakin kalacağım diye bir durum yok. Çünkü ben bir insanım. Yaratıcımın bile celallendiği bir durum olduğuna göre, onun öfkesinden sığındığıma göre, onun gazabından sığındığıma göre, benim de kendi cüsseme göre bir gazabım varsa bunu zaten dışarı çıkarmam lazım. Bir yanardağ gibi olduğunuzu düşünün. Bir yerleri patlatana kadar vücudunuzda, ortamda oluşması gereken bir sorun varsa onun patlaması en doğalıdır. Hayata bakış açınız sizinle ilgilidir. Nerede neyi öğrenmek istiyorsanız o kanalların hepsi açık. Bu e, kendi yolculuğunuzda, bu kısacık hayatımızda işte seksen, doksan, yüz başka üstüne gitmiyor yani. Bu yolculuğu keyifli yaşayacağız. Onun bunu söyledikleriyle değil, kendinizi tanıyarak yaşayacaksınız. Ve bunun için de ne gerekiyorsa onu öğrenmelisiniz. O materyalleri kullanmalısınız. Çünkü siz bunu yapmadığınız vakit sizin nesliniz sizin adınıza bunu eninde sonunda yapar. Onların da başına gelir ve onlar da aa bu atamın öfkesiydi ya da atamın sorunuydu diye olayı el almaz. Bu öfke nereden geliyor ama içimde bir öfke var, öfke patlaması yaşıyorum der ve orada bir balon gibi gerçekten patlar. İşte o ilerideki patlatılacak balonlar yerine siz şimdiden yaşanılacak ne varsa onları yaşayın. Olaylara işte sınırınızı, çizginizi neyse adı artık onları koyun. Ondan sonraki nesili de buna bulaştırmayın. Hayatı keyifle yaşayın. Sevgiler.